Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün fincanımı kapattım. Sizler için niyetimi aldım. Bakalım benim bir tanelerim şu anki durumda neler yaşıyorlar ve yakın zamanda neler yaşayacaklarmış bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Haydi hazırsanız başlayalım. Pozitif enerjilerle falınızı açıyorum. Bakalım fincanımız bizlere neler söyleyecek. Kolay bir şekilde açıldı arkadaşlar fincanınız. Haydi bir de içine bakalım. Fincanımızın içi bu şekilde arkadaşlar. Sizler de bir bakın, ben de bir bakayım. Tamam. Şu taraftan, bu bölümden başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, ilk gördüğüm şeyle başlamak istiyorum her zamanki gibi. İlk gördüğüm şey şu oldu sizlerde. sekiz aylık bir dönem var arkadaşlar burada. Yani demem o ki sekiz aydır her şey üst üste gelmiş olabilir. Omuzunuzdaki yükleri taşıyamıyor olabilirsiniz artık. Yani şunu demiş olabilirsiniz kendinize. Ya her şey üst üste mi geliyor? Ya bu sıkıntılar bitmeyecek mi? O kadar çok yoruldum ki dediğinizi duyar gibiyim. Çünkü şu bölümde sizin gerçekten çok yorulduğunuz aşk, iş, para konularında, yani sosyal çevre konularında fazlasıyla yorulduğunuz gözüküyor. Sanki içsel olarak bir yolculuğa çıkmışsınız arkadaşlar. Yani diyorsunuz ki benim artık değişmem gerekiyor. Ama bu değişim nasıl olacak? Yani düşünür vaziyette çıkmışsınız. Sanki burada duruyorsunuz ve karşınızda bir sürü sorunla mücadele ediyor gibisiniz şu anki durumunuzda. Sanki böyle artık sabırsızlık e, var içinizde. Yani artık bir şeyler olsun çabası içerisindesiniz. Ama şunu söylemeliyim ki yüzmüş yüzmüş kuyruğuna gelmişsiniz arkadaşlar. Çünkü gördüğüm şu, yani her şey artık yoluna girecek diyor falınız. Üzülme, sen mücadeleye devam et ve her şey yoluna girecek diyor. Ama sizlerde bir sabırsızlık var gibi. Bir anda olsun bitsin, her şey düzelsin istiyorsunuz. Ama bu biraz zaman alacak gibi. Ama zamanın sonunda da sanki bir şeyler istediğiniz gibi olacak gibi duruyor. Bakıyorum şöyle alt tarafa. E, sanki böyle e, huzursuzluk, acelecilik, kararsızlık, duygusal böyle içsel olarak böyle kendinizi inzivaya çekmek istediğiniz e, dönemde gözüküyorsunuz.
Sanki şu sekiz aydır gerçekten çok şey yaşamış olabilirsiniz. Ama nedense bu sekiz aylık süreçte en çok neyi çektiniz derseniz sağlık konularında fazlasıyla uğraşmış olabilirsiniz. Kayıplar da gözüküyor arkadaşlar ama ben bunları söylemeyi pek sevmiyorum. Ölüm gibi, kayıp gibi durumları. Yani sağlık ve aşk konularında gerçekten şu sekiz aydır fazlasıyla uğraştığınız gözüküyor. Şimdi tek tek anlatmam gerekirse arkadaşlar bir bakmak istiyorum şu alt tarafa. Ben isterseniz teker teker bölüm bölüm anlatayım size. Bugünlerde arkadaşlar ilk önce sağlık konusuyla başlayalım. Çünkü sağlık benim için her şeyden önemlidir. Ee, sağlık olarak yakın zamanda ya da bugünlerde e, dişlerinizle uğraşıyor olabilirsiniz. Diş sağlığıyla fazlasıyla uğraştığınız gözüküyor. Yani dişiniz ağrıyabilir. Ee, bir de gözlerde sorun yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Diş ağrısı ve göz ağrısı fazlasıyla var. Baş ağrısı da gözüküyor ama nedense bu baş ağrıları negatif enerjilerden dolayı başınızın fazlasıyla ağrıdığı gözüküyor. Yani negatif enerji derken işte e, bir nazar olabilir, farklı türlü bir şey olabilir. E, söylemek istemediğim şey işte. E, kötü enerjiler, anlayın sizler. Yani bunlardan dolayı da başınız fazlasıyla ağrıyabilir. Yani baş ağrısı, diş ağrısı, göz ağrısı fazlasıyla bugünlerde yaşayacağınız sağlık sorunları olarak gözüküyor. Şu tarafta gördüğümde aşk konuları arkadaşlar. Aşk konularında gerçekten inişli çıkışlı süreçlerden fazlasıyla geçiyorsunuz. Sanki bir barışıyorsunuz, tekrar ayrılıyorsunuz. Tekrar barışıp tekrar ayrılıyorsunuz. Yani bu inişli çıkışlı süreçler sizlere fazlasıyla yormuş olabilir. Karşınızdaki kişi sanki böyle bir sessizlik içerisinde şu anda. Sanki bir e, ayrılık yaşanmış olabilir. Yani bu ayrılık da sessiz bir ayrılık olmuş olabilir. Yani uzun bir süre değil ama yine de uzun süre, yani araya birazcık mesafe girmiş aşk konularında ve kendinizi şu an çaresiz hissettiğiniz durumlar yaşıyor olabilirsiniz. Yani ona ulaşamıyor olabilirsiniz ve bu da sizi derinden yaralıyor olabilir. Aslında iki taraf da birbirine aşk konularında çok bağlı. Yani siz ve aklınızdaki kişi size gerçekten bağlı, siz de ona bağlısınız. Ama nedense yani güç mücadeleleri var aranızda. Ya sanki karşınızdaki baskın bir kişi, siz de baskın kişisiniz ama nedense bir araya geldiğinizde bir çatışma yaşanıyor arkadaşlar. Yani benim dediğim olacak, benim dediğim olacak mı diyorsunuz bilemiyorum. Ama sanki güç mücadelesi var aşk konularında. Yani bir türlü kendinizi o aşka adapte edemiyorsunuz. Ya inişli çıkışlı süreçler yaşanıyor ama şu anki durumda aşk konularında üzgün durumda çıktığınızda gözüküyor.
Yani sanki sevdiğiniz kişiden bir haber bekler gibisiniz. Yani onunla olmak ister gibisiniz. Ama nedense karşınızdaki kişi sessizliğe çekilmiş bir durumda duruyor. Yani sanki gizemli durumlar yaşatıyor sizlere. Şu anki durumda siz de o kişiyi çok merak ediyor olabilirsiniz. Hani sonuç olarak baktığımda ise şöyle bir durum var. Karşıdaki kişi nedense ilk adımı sizden bekliyor. Ee, şöyle söyleyebilirim. Ego işaretleri çok fazla var arkadaşlar. Karşınızdaki kişi egolu bir insan olabilir. Narsist bir insan da olabilir. Ve bu kişilikten dolayı da her zaman ilk adımı sizin atmanızı bekliyor olabilir. Ama siz de biraz siz de baskın karakter olduğunuz için karşıdaki kişiye ilk adımı ben neden atacağım ki, o bana atsın der gibisiniz. Ve iki tarafta sanki köşesine çekilmiş oturur vaziyette bekliyor. Yani o gelsin o gelsin der gibi. Ama bundan dolayı da bu aylık e, zaman alacak. Yani barışılacak mı? Evet. Aklınızdaki kişi size dönecek. Ama bu nasıl olacak tam olarak göstermediği için söyleyemiyorum. Ama nedense ilk adımı karşıdaki kişi sizden bekliyor. Siz de hayır ben o adımı atmam der gibisiniz. Bugünlerde ailevi konularda fazlasıyla uğraşabilirsiniz. Ama ailevi konularda nedense şöyle bir durum var. Yani ailenizi silecek duruma gelmiş olabilirsiniz. Tabii bu denmez ama işaretlerde o var. Yani sanki böyle anne, baba ya da kardeşlerle alakalı bir gündemleriniz olacak. Yani artık sanki aile konuları çok mu e, yük oluyor bilmiyorum. E, gözüken o ki ailevi konularda bir zorluklar var. Artık yeter dediğiniz bir noktadasınız ailevi konularda. E, silme durumları olabilir ya da silmiş olabilirsiniz, bilemiyorum ama orada gerçekten ailevi konularda ciddi sorunlar yaşandığı da gözüküyor. Hanenizde fazlasıyla nazar işaretleri var arkadaşlar. Gerçekten e, negatif enerjiler sizi baş ağrılarına sevk ediyor olabilir. Yani başınız bugünlerde fazlasıyla ağrıyor olabilir. Negatif enerjileri siz de kendinizde hissediyor olabilirsiniz son zamanlarda. Yani şunu demiş olabilirsiniz. Elimi ne atsam kuruyor ya da böyle bir şey başarmak istiyorum, çabalıyorum, mücadele ediyorum ama nedense sonuç alamıyorum. E bundan dolayı da canım çok sıkılıyor der gibisiniz. Bu her konuda arkadaşlar. Aşk, iş, para, sosyal çevre, her şeyde sanki bir sıkıntı yaşanmış gibi. Ama diyorum ya, sanki böyle sekiz aylık dönemde çok çekmişsiniz. Omuzunuzdaki yükler ağır gelmeye başlamış sizlere. Ama nedense önünüz aydınlık. Yani bir aylık süreç sonunda sanki her şey rayına oturacak gibi. Her şey düzelecek gibi. Çünkü yüzmüş yüzmüş kuyruğuna gelmişsiniz. Bir şeyler artık sonuç alınacak. Zaten sizler de gördüğüm kadarıyla değişim, dönüşüm ister gibisiniz. Ama nedense bu değişim dönüşüm sürecinde tam ben değiştim ya da değişeceğim, sanki değişiyorum der gibi çıkmışsınız ama orada insanların bu değişime engel olduğu da gözüküyor. Tam bir karar alıyorsunuz belki, e, sabah oluyor ve diyorsunuz ki şöyle bir düzen olacak hayatımda, yeni bir başlangıç olacak. Yani bir canınız sıkıyor. Tekrar böyle eski modunuza döner gibisiniz. Yani bir türlü o pozitif enerjiye geçemiyorsunuz. Hep negatif enerjide, depresif, melankolik, aşk acısı çeken bir halde gözükmüşsünüz arkadaşlar burada. Bakın, e, parasal konularda şunu söylemeliyim ki sanki böyle e, şuraya bir bakayım arkadaşlar. Heh, parasal konularda şöyle bir durum var. Sanki geliyor, tamam, para akışı güzel gözüküyor sizlerde. Para geliyor, geldiği gibi gidiyor arkadaşlar. Sanki diyorsunuz ki ya ben tamam para geliyor. Sanki benim cebimde bir delik var da o delikten paralar şıkır şıkır düşüyor der gibisiniz arkadaşlar. Yani e, geldiği gibi gidiyor. Gelir giderlerinizi bir türlü ayarlayamıyor olabilirsiniz. Kredi konularıyla uğraşıyor da olabilirsiniz. Yani bu krediyi çekmiş olabilirsiniz ve bunu nasıl ödeyeceğim? E, veya bir ay ödemişsinizdir, bir ay sonrasını düşünüyor olabilirsiniz. Sanki kredi konuları da gözüküyor burada arkadaşlar. Son olarak şunu söylemem gerekirse şu bölümde gerçekten kısmetli bir döneme bir ay sonrasında gireceğiniz gözüküyor. Ama dediğim gibi mücadeleyi bırakmazsanız. Çünkü sizler nedense bir dediğim gibi hani bir sabırsızlık var içinizde. Acelecilik var. Hani diyorsunuz ki her şey bir anda olsun dediğiniz için ya sanki böyle e, sonrasında olmuyor, olmuyor falan deyip de bırakacak mısınız bilmiyorum. Sakın bırakmayın arkadaşlar. Mücadeleye devam edin. Sonu çok güzel olacak sizler için. İç tarafa bakalım. Evet, hayatınızda bir şeyler yavaş yavaş düzelmeye başlıyor ama sanki şu anda her şey yavaş olduğu için, sizler her şey ağır olduğu için, yavaş yavaş ilerlediği için birazcık canınız sıkılıyor. Ama dediğim gibi her şey çok güzel olacağa benziyor. Bu ama bu sekiz ayda ne yaşadınız bilmiyorum. Gerçekten sekiz ay e, Şubat'a denk geliyor galiba. Şubat ayından beri ne yaşadıysanız bilmiyorum. Fazlasıyla omuzunuzdaki yükler artık hani sizlere ağır gelmeye başlamış. Artık bu yani düzen değişsin. Ben artık yeni başlangıç istiyorum. Yeni bir düzen istiyorum der gibisiniz. Ama nedense bu değişim dönüşüm olacak ama birazcık hani ağır işleyen süreçler var.
Şuraya bakalım. Tabağınızda gördüğüm arkadaşlar ilk e, kırmızı renk gördüm. Kırmızı renk şudur. Bir aşk anlamındadır. Bir de kızgınlık anlamındadır arkadaşlar. Aşk anlamında e, kızgınlık derken hani bugünlerde tartışmalara açık olabilirsiniz. Hani karşınızdaki insanlar sizin canınızı sıkabilir. Şöyle anlatayım. Şimdi kızgınlık dedim. Yani e, önünüzdeki e, önünüze bir insan gelir karşınıza arkadaşlar. Sizin canınızı sıkar ve tartışmalara yol açabilir o kişi. Yani sizler bugünlerde e, tartışmamaya, sakin kalmaya, öfkenizi kontrol etmeye çalışırsanız karşınızdaki de bir şey yapamaz arkadaşlar. Tartışma olmaz. O şekilde düşünün. E, ikinci anlamıyla aşk, e, aşk anlamındadır. Aşk anlamında şu var. Aklınızdaki kişi bekleyecek, bekleyecek, bekleyecek. Siz adım atmayınca sizin arayacak arkadaşlar. Ya da bir mesaj çekecek. Yani bir iletişim var orada. Yanınıza gelme durumu yok ama öncesinde bir arama, bir mesaj olacak arkadaşlar. Çünkü artık dayanamayacak. Yani siz galip geleceksiniz. Karşıdaki kişi yenilmiş bir durumda. Çünkü size gerçekten bağlı gözüküyor. Siz de ona bağlısınız ama sizde bir inat var arkadaşlar. Ben niye gideceğim, o gelsin der gibisiniz. İki tane e, böyle inat insan var ama karşıdaki kişi size geleceği gözüküyor. Sonrasında şu bölüme baktığımda orada da gözüken şu ki hayırlı haberler gelecek. Ama bu hayırlı haberlerin de biraz zamanı var. Yakın zaman ama zamanı var arkadaşlar. Güzel haberler gelecek ama orada da bir aniden anilik var. Yani aniden güzel haberler gelecek. Yani hatta çok şaşırabilirsiniz bu güzel haberlere. Yani sanki hayatım birden değişti mi acaba diye düşünebilirsiniz. Değişiyor mu der gibisiniz. Orada gözüken o. Sonrasında şu tarafa baktığımda sanki sosyal çevrede fazlasıyla kıskanılıyor olabilir misiniz bilmiyorum ama gerçekten kıskançlık işaretleri fazlasıyla var. Ee, sizi gerçekten çok kıskanıyorlar arkadaşlar. Çevrenizdeki kişilere kendinizle alakalı hiçbir sırrınızı vermeyin. Çünkü sanki kıskançlıktan dolayı o e, konuştuğunuz konuları dolaylı bir şekilde anlatacaklar. Doğrudan değil de dolaylı bir şekilde. Yani bire bin katarak söyleyecekler ve ne olacak? Yani dedikodunuz yapılabilir. Arkanızdan e, fazlasıyla konuşulabilir. Çünkü çevrenizde kıskanılan, yani gerçekten böyle dış görünüşünüzle, konuşmanızla gibi şeylerden dolayı belki e, her sizin içinizde bir üzüntü, hani üzgünlük vardır, üzüntü vardır ama dışarıya belli etmiyorsunuzdur. Çok mutlu gözüküyorsunuzdur. Bunu bile kıskanabilir insanlar. Yani fazlasıyla çevrede kıskanılıyorsunuz. Dedikodular olabilir. Dikkatli olun.
Alt tarafa baktığımda şu bölüm arkadaşlar. Orada da şunu söylüyor. Lütfen diyor sağlığına dikkat et. Yani gerçekten e, ateşli bir hastalık gibi, bitmek bilmeyen baş ağrısı gibi sorunlarla da uğraşabilirsin diyor. Yani falın geneline baktığımda yani bir taraf diyor ki artık diyor senin hayatın düzelecek. Sen zor, burada da demişti ya sekiz aylık bir süreç zorluk, zorlu geçmiş diye. Şimdi artık fincanda da tabakta da şunu söyledi bize falınız. Hiç üzülme. Sen yüzmüşün yüzmüşün kuyruğuna gelmişsin. Mücadeleye devam et. Çok az da sabret. Zamanla her şey düzelecek. Şurada bir otuz gün, bir aylık dönemin var. Ve ondan sonra her şey düzelecek ve yoluna girecek. Hiç merak etme. Sadece azimle ilerle. Dengeli olmaya çalış. Çünkü dengeli ol derken şunu kastediyorum. Ortadaki işaretler de bize diyor ki senin dengeni bozan insanlar çevrende çok fazla. Yani senin iyi olduğunu, senin mutlu olduğunu gören insanlar sanki bir laf sokup senin enerjini saniyede düşürüyor ve dengeni bozabiliyor diyor. Ve sen de o dengen bozulduğu zaman ya da sinirlendiğin zaman bir türlü kendine gelemiyorsun ve bütün gününü mahvediyorsun. Yani aslında bu takıntılı insanlarda olur. Belki birazcık takıntılı ruh halinde de sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Sonrasında beş sayısı çıkmış. beş sayısı genelde yeni başlangıçlara adım atmaktır. Hani burada da aynısı çıkmıştı yine. Yine aynısını söylüyorum. Yani değişim, dönüşüm istiyorsunuz. Bir türlü başaramamışsınız bunu demiştim ya. Şimdi artık değişiyorsunuz. Sanki böyle kader, yani artık diyecek ki kader e, şey diyecek. Ay toparlayamadım. E, böyle artık değiş, dönüş. Yani sanki iteleyecek gibi bir şeyler size gerçekten değişip dönüşeceksiniz arkadaşlar. Ve gerçekten bu değişim de size çok iyi gelecek. Eskisinden daha iyi olacaksınız. Ama dediğim gibi ben sağlık konularında fazlasıyla sizi yorgun gördüm. Yani sanki psikolojik sağlığınız sizin e, sağlığınızı etkilemiş gibi. Yani stres vücudunuza gerçekten hastalık olarak, sağlık sorunları olarak yansımış arkadaşlar. Ama her şey çok güzel olacak. Şuraya bir bakalım. Bir saniye arkadaşlar. Gerçekten çevrenizde çok sinsi insanlar var. Dilek dilediniz mi bilmiyorum ama dileğiniz hızlı bir şekilde arkadaşlar oluyor. Burada söylemem gerekirse dört tane dilek çıkmış.
Sanki e, bir, iki, üç, dört dilek var ama en sonki dileğiniz sanki e, daha çok istediğiniz bir dilek. Ama böyle nedense onu sona koymuşsunuz gibi. Hani bir de şu olsun, iki de üç de bu olsun demişsiniz. Ama dördüncü dileğinizi kalpten dilemiş gibisiniz. Dilediyseniz eğer. Burada dört tane dilek çıkmış ama dördüncü dileğiniz gerçekten hızlı olacak gözüküyor. Hepsi olacak ama dördüncü tuttuğunuz dilek varsa hızlı bir şekilde olacak. Dört dilek çıkmış. Ee, bir ev alma gibi bir şey söz konusu ama nedense ev alma konularında bir aksilik olduğu gözüküyor. Sanki bir orada bir pürüz çıkmış gibi ev alma konularında. Zaten ev, ev aile yuva konularında fazlasıyla uğraşacağınız da gözüküyordu. Bu da onun içine girmiş olabilir arkadaşlar. Ev alma konusu. Şuraya bir bakayım. Sizler gerçekten değişmek istiyorsunuz ya. Böyle e, artık yani ruh haliniz o kadar yorulmuş ki. Yani isyan e, seviyesine kadar gelmişsiniz. Ama gerçekten inancınız o kadar yüksek ki isyan etmiyorsunuz. Bu çok güzel bir şey arkadaşlar. E, gerçekten hayatınızda bir dönüm noktası gibi bir şey yaşayacağınız gözüküyor. Her şey çok güzel olacağı gözüküyor. Ama e, sabrederseniz e, işaretlerde o var. Çünkü bugünlerde sabırsız, aceleci duruyorsunuz çünkü. Şuraya bir daha bakayım. Bir de paranıza sahip çıkın arkadaşlar. E, çünkü sanki fazlasıyla böyle bugünlerde harcama yapabilirsiniz. O harcamalarınızı biraz dengeli yaparsanız ileride sizlere o para e, elinize yapışacak gibi duruyor. Yani çok para harcamayın. E, birazcık köşeye koyun arkadaşlar. O para elinize yapışacak ilerleyen zamanlarda. Sanki böyle masraflarınız mı çok bilmiyorum ama elinizden birazcık para çıkacağı da benziyor. Çünkü harcamalar fazlasıyla gözüktü. Çünkü gelir giderlerinizi ayarlayamıyor olarak gözükmüştünüz burada para konularında. İniş çıkış süreçlerden geçtiğiniz gözüküyordu. Dikkatli olalım, dengeli olalım harcamalarımızda. O zaman ilerleyen zamanlarda sıkışma olmayacak. Falınız bu kadardı arkadaşlar. Kötüler olmasın, hep iyiler olsun hayatınızda. Ama ben sizin falınızda şunu gördüm arkadaşlar. Son olarak şunu söylemem gerekirse. sekiz aylık bir dönemden geçmişsiniz. Her şey üst üste gelmiş. Sizleri fazlasıyla yormuş hayat. Ama artık öyle bir dönüm noktası yaşayacaksınız ki ve her şey bambaşka olacağa benziyor.
Aşk konularında da sabırlı olun arkadaşlar. Aklınızdaki kişi size geleceği gözüküyor. Ama öncesinde bir mesajla ya da bir aramayla geleceği gözüküyor. İletişim olacak önce, sonrasında bir barışma olacağı gözüküyor. Sağlık konularında gerçekten dişlerinize, gözlerinize, baş ağrısına fazlasıyla dikkat edin. Ateşli hastalıkta o gözükmüştü burada. Ev, aile, yuva konularında dikkatli olun. Ee, bir de arkadaşlar sosyal çevrede siz enerjinizi aşağı düşüren insanlardan orada uzaklaşın, oradan kaçın arkadaşlar. Çünkü sanki sizin enerjinizle beslenen insanlar var çevrenizde. Yani sizi üzüp mutlu olan insanlar çok fazla var. Ve bugünlerde tartışmaya açık durumdasınız. Aman dikkat edin, dengeli olmaya çalışın. Bu şekildeydi arkadaşlar falınız. İnşallah beğenmişsinizdir. Ama her şey çok güzel olacak. Bir ay sonra gösterdi. Bir ay bir sabredin arkadaşlar. Ve hayatınız güzelleşecek, merak etmeyin. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar. Haydi bakalım. Hoşça kalın. Bay bay.